Sırası gelmişken burada önemli bir noktayı daha sizlerle paylaşayım. Sanıldığı gibi İran toplumu çok dindar bir toplum değil. Dışarıdaki insanlar hep şöyle düşünürler. İran toplumu 7'den 70'e dindar ve bu insanlar Şiiliğe, Şiiliğin prensiplerine katı katıya bağlılar. Oysa İran'ı gezen arkadaşlarımız burada var, bilirler. Baştan bir ucundan diğer ucuna gezen arkadaşlar şunu yakinen görmüşlerdir. İran'da dindarlık zayıftır. Dindarlığın farklı tezahürleri vardır. Dindarlık mersiyeler üzerinden yaşanır. Aşure üzerinden yaşanır. Erbainler üzerinden, yani bir yas kültürü üzerinden yaşatılır. Aşure olduğu zaman Şia toplumun tansiyonu yüksek olur. Kırklar tutulduğu zaman tansiyon biraz yüksek olur. Bir insan ehsan derler, yani bir iyilikte bulunmak, ihsanda bulunmak istiyorsa mesela herhangi bir kişi evinde bir mersiye verir, bir molla çağırır. O molla gelir, Kerbela'yı anlatan ağıtlar yakar. Orada gelen kadınlar ağlar, sızlar. İşte arkasından çay, tatlı ikramında bulunur, kalkır. Dindarlık böyle yaşanır. Dindarlık bizdeki gibi namaz merkezli, işte nafile ibadetler merkezli yaşanmaz. Bunu böyle yaşayanlar çok azdır. Ve İran halkının önemli bir kesimi İran devrimi sonrası dindarlıktan da iyice soğumuşlardır. Hatta biz defaatle İran'a gitmişiz. Gittiğimizde özellikle 90'lı yıllarda sorardık. Televizyon kanallarını izliyor musunuz vesaire diye. Azeri bir vatandaşın verdiği bir cevap vardı. Hangisini izleyeceğiz diye. Bir kanalı açıyorsun diyor, Şirazlı bir molla. Diğer kanalı açıyorsun, Kumlu bir molla. Molla vizyon. Batı Avrupa'da Hristiyanlık zayıflarken bunlar Hristiyanlığı daha değişik coğrafyalarda var ediyorlar. Bunun aynısı İran'da da yaşanıyor. İran'da devrime sahip çıkan, gözünü kırpmadan canını verecek %10'luk bir kitle var. Ama geniş kitleler devrime bağlı değil. Dinle ilişkisi çok zayıf. Bakıyoruz ki İran bu zaafını dış dünyada yayılarak, Şiiliği diğer coğrafyalarda ikame ederek sağlıyor.